Z kuşaklarının taklitini yap. Aa, tırnağım kırıldı. Of ya, hemen maniküre gitmem gerekiyor. Böyle tırnağı kırılınca bile ağlayanlar var Z kuşaklarında.
Bak ben de bir Z kuşağıyım ha, ona göre. <laughs>
Başkalarının ne yaptığını çok merak ederim o yüzden. Mesela e, Labubu'nun gözünde kamera var diyorlar. Ne çok ortak yanımız var.
Evet.
E, abone olmayı unutmayın.
Duru hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın? Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Kaç yaşındasın?
dokuz, sekiz. <laughs> Yani
Dokuz. Nasıl? Bir emin olamadın sanki.
sekiz diyelim şimdi. E, dokuza gireceğim.
Ne zaman gireceksin dokuza?
on Ekim.
Aa, çok yaklaşmış.
Evet. <laughs>
Aa, annem baban söyledi mi hiç? Doğum gününde sana ne alalım?
Söyledi.
Doğum gününde ne alsınlar istiyorsun?
Drone.
Drone. Oo, bu çekim yapan dronlardan mı?
Hı hı.
Neden drone?
Çünkü e, böyle ben mesela evden çıkamadığım zamanlarda, hasta olduğum zamanlarda dışarılara izlemeyi isterim sonra. Başkalarının ne yaptığını çok merak ederim o yüzden.
Bizim de aslında bir droncu ihtiyacımız var Zeyy T V ekibi olarak. <laughs> Mesela girmenin yasak olduğu yerlere de bakar mıydın böyle?
Evet.
Hmm. Nereler yasak mesela? Nereleri merak ederdin?
Mesela e, ben kapanan yerlerde kalmayı çok isterim. Drone'umu içeri sokarım. Böyle evden izlerim orayı. Çok sevinirim böyle bir şeyde.
Kapanan yerler?
Yani mesela dokuzda kapanıyor benim bildiğim her yer. Ama bir yere böyle yedide gelirim oraya, drone'umu saklarım. Sonra kapandığı yerde başlarım drone'umla oynamaya. Sonra ben inşaat yerlerini de çok merak ederim.
Neden?
Nasıl inşaat ediyorlar, nasıl yapıyorlar bir şeyleri. O yüzden böyle.
Yoksa mimar mı olmak istiyorsun?
Yo, aslında e, doktor olmak istiyorum. Ben aslında genel olarak çok meraklı bir insanımdır. Ben mesela arkadaşlarım, öğretmenlerim bir şey diyor, ona hemen merak ederim, sorarım. Ben aslında oyuncu da çok olmak isterim.
Aa,
Hatta böyle ben okulda bazenleri e, böyle roller yaparım. Arkadaşlarım bana hep çok güzel rol yapıyorsun Duru. Gerçekten <laughs> derler.
taklit mi yapıyorsun yoksa okuldaki tiyatro oyunları için mi yapıyorsun?
Taklit.
Hmm, kimin taklidini yapıyorsun mesela?
Mesela babaannemin.
Başka kimin taklidini yapıyorsun?
Mesela başka bazenleri beni rahatsız eden arkadaşlarımın taklitlerini yaparım. Yapı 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 yapı. Öyle yaparım. Sonra Z kuşaklarının taklitini yaparım. Böyle tırnağı kırılınca bile ağlayanlar var Z kuşaklarında.
Hmm. Bak ben de bir Z kuşağıyım ha, ona göre. <laughs>
Sonra e, rollerle ilgileniyorum işte. Mesela evde de ben öğretmen rolünü çok severim. Evde her zaman böyle öğretmen rollerini yaparım. Sonra arkadaşlarımın rollerini yaparım.
Z kuşağı ne yapıyor da taklidini yapıyorsun?
Mesela tırnak kırılıyor. Ağlıyorum.
Nasıl ağlıyor?
Mesela a tırnağım kırıldı. Of ya, hemen maniküre gitmem gerekiyor. Ben ara sıra böyle beni rahatsız edenlerin taklitini yaparım böyle. Bıcı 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 böyle yaparım.
Duru'cum kombinin de çok güzelmiş ama biliyor musun?
Teşekkür ederim.
Hele ceketine, çiçek detaylarına bayıldım.
Teşekkürler.
Modayı iyi takip ediyoruz galiba.
<laughs> Evet, öyle diyebiliriz.
Modayla, alışverişle aran nasıl?
Çok iyi.
Değil mi? Oyuncaklarla aran nasıl artık? Azalmıştır herhalde.
Yani oyuncaklarla mesela e, oynamadığım oyuncaklarımı veriyorum böyle durumu olmayan kişilere. Ama gene de oyuncaklarla oynuyorum, yani severim. Hiçbir şeyin sahtesini almam.
Pazardan alışveriş yapmıyoruz.
Yok.
Yok. Gidiyoruz, oradan alıyoruz.
Ben mesela normal e, A V M'den olan mağazalardan alırım. Çünkü onlarda daha çok gerçek şeyler var. Ama nedense her zaman böyle daha kaliteli şeyler satıyorlar diyorlar normal mağazalarda.
Hmm.
Ama ben bir keresinde gitmiştim ve orada çok bir şey beğenememiştim. Yani daha çok da beğeniyorum.
İlk yöneldiğin reyon neresi? Şimdi peluş oyuncaklar var, bir Barbie'ler var falan.
Hmm.
En ilk hangi reyona gidersin?
Küçük yemek malzemelerine, küçük okul malzemelerine falan. Küçük şeylere giderim.
Küçük şeyler mesela.
Minişlere giderim. Legolara da gidebiliyorum ara sıra. Legoları da çok severim.
Hmm. Böyle Lego'da en çok hangi figürleri yapmayı seviyorsun?
İnsanlar ya da mağazalar da diyebiliriz. Mağazaları da çok severim.
Böyle figürler oluyor ya, atıyorum Harry Potter evleri oluyor veya küçük arabalar oluyor, Barbie evleri oluyor.
Ha.
Yani benzer şeylerin Lego versiyonunu da yapıyorlar ya.
Ee, Moana figürlerine giderim.
Ben de Moana'yı çok seviyorum.
<laughs> Ne çok ortak yanımız var.
<laughs> Evet.
Yani daha çok spor ya da şık giymeyi severim. Elbise mesela. Eskiden çok severdim elbise giymeyi ama artık elbise çok giymiyorum.
Hmm.
Elbise giysem de tütüllü değil. Böyle normal giyeyim.
Ama kostümler böyle partilerde, doğum günlerinde inanılmaz şık, inanılmaz güzel durmuyor mu?
Yani eğer kostüm olursa zaten böyle büyük ihtimalle ki Unicorn, Elsa falan seçmem. Yani daha çok korku filmlerindeki olan kişilerin kostümlerine gidebilirim. Stitch kostümüne gidebilirim.
Bugün o zaman senle ben bir kostüm partisine gidiyoruz.
<laughs>
Ve bir ikili olacağız seninle. Nasıl bir ikili olur? Nasıl bir kostüm giyelim sence seninle beraber? Bak çok da ortak yönümüz var.
Um, mesela Stitch'li çok güzel bir kostüm görürsem hiçbir şeye bakmam. Direkten Stitch almaya karar veririm.
Ben Lilo, sen Stitch değil mi?
<laughs>
<laughs> Şimdi on Ekim senin doğum günün değil mi?
Evet.
dokuz yaşına giriyorsun.
Hı.
Süper. Nasıl bir parti yapacaksın? Olacak mı parti?
Ee, ben aslında evet hazırlık yapıyoruz zaten, pinyatam, sonra kıyafetim, süslemelerim, masa süslemelerim falan geldi. Ama Stitch'li yapıyorum doğum günümü.
Sen bayağı Stitch'i çok seviyorsun.
Evet.
Pinyata da Stitch'li değildir umarım.
Stitch'li.
Aa, <laughs> yazık oldu o Stitch'e. <laughs> Pastan da Stitch'li.
<laughs> Evet.
Kostümün de Stitch'li.
Evet. Kostüm değil.
Tabakların da.
Evet.
Peki Stitch'li olmayan bir tane bir şey söyle bana.
Yani. Konfeti.
Konfeti. Bir tek o Stitch'li değil.
<laughs> Sonra boyamalar falan bir de.
<laughs> Kalabalık olacak mı?
Evet.
Kaç arkadaşın gelecek?
Ee, birkaç tane aslında çok kalabalık istemiyorum. Çünkü yazlığımızı yapacağız. Ee, o yüzden yedi tane falan.
Duru, gezmeyi çok seviyormuşsun.
Evet. <laughs>
Peki hiç yurt dışına çıktın mı?
Evet.
Nerelere gittin?
Yunanistan ve İtalya.
Peki en çok nereyi sevdin?
Yunanistan'da Kos Adası'nı sevdim.
Neden? Ne yaptın orada?
Çünkü oranın hem eşyaları çok güzel, böyle sahilleri çok güzel. Sonra yemeklerini de çok beğeniyorum. O yüzden diyebiliriz gezme yerleri.
Peki buraya gelirken Yunanistan'dan hatıra bir şey getirdin mi buraya?
Getirdim. Labubu.
Labubu neymiş?
Şöyle canavar oyuncağı gibi bir şey.
Aa, çirkin suratlı bir tane pofuduk bir oyuncak değil mi?
<laughs> Ama bana göre tatlışlar.
Tatlışlar. Ama onun hakkında ben çok şey duydum.
Mesela e, Labubu'nun gözünde kamera var diyorlar. Bazı YouTuber'lar onu duyduğunda deniyorlar ve de boşuna boşuna yırtıyorlar. Hiçbir şey çıkmıyor.
Değil mi?
Evet.
Kimisi diyor ki çocukların psikolojisini bozuyor. Kimisi çok çirkin, çok korkunç diyor.
Ha, e, Labubu yasaklandı aslında ama yasaklanma nedeni de şu aslında biliyorum. Şöyle mesela Labubu sürpriz bir oyuncak ya.
Hı hı.
E, Labubu'yu böyle açıyorsun, çok güzel bir şey çıkıyor, beğendiğin çıkıyor ve bağımlılık ediyor çocukta bu şey. Ve de bir kere daha açmak istiyorsun. Onda da beğenmediğin bir şey çıkıyor ve bu çocuklar çok izliyor. O yüzden böyle yasaklanma nedeni böyle bir şey.
Ama bunu araştırıp öğrenmen de çok önemli ve çok kıymetli bir şeymiş. Ne oynadığını bilmek, neyin tehlikeli olup olmadığını bilmek gerçekten çok önemli ve izleyen arkadaşların da bunu böyle yapıyor olması da çok önemli ama değil mi?
<laughs> Evet.
Hem parfümün çiçekli, hem bluzun çiçekli, hem ceketin çiçekli. Ne bu çiçek sevdası Duru?
<laughs>
Çok mu seviyorsun çiçekleri?
Evet.
Mesela papatya çok severim, lavanta.
Peki çiçeklerinle hiç konuşuyor muydun?
Evet. Konuşuyordum.
Çiçeklerinle konuşunca sadece sulamak yetmez, çok çabuk büyüyorlarmış.
Evet.
Bu konu üzerinde söylemek istediğin bir şeyler var mı mesela?
Ee, şöyle ben aslında e, konuşuyordum ama yani çok fazla konuşmuyordum ve de sulamam biraz çok geliyordu galiba, o yüzden soldu. Ama söylentilere göre böyle çiçeklerle mesela uyanıyorsun, günaydın, nasılsın, iyi misin, ben çok iyiyim, teşekkür ederim deyince kolay büyüyorlarmış diyorlar söylentiler.
Peki sporla aran nasıl?
İyi, çok iyi hatta.
Hangi takımı tutuyorsun?
Fenerbahçe.
Voleybola başlıyor musun Duru?
Evet.
Heyecanlı mısın? Ne bekliyorsun?
Hı hı. <chuckles> Böyle biraz da aslında içimde korku var.
Neden?
Çünkü mesela maç sırasında düştüğüm an beni bazıları umursamayabilirler maç sırasında. O yüzden böyle biraz korku var içimde.
Biraz takım oyunu. Bazen kendimiz ayağa kalkmamız gerekiyor, değil mi?
Hı hı.
Şimdi sadece voleybol değil, başka sporlarla da uğraşıyormuşsun.
Evet, jimnastik kursuna gidiyordum bir ara bayağı.
Hı hı.
Ama sonra sıkıldım, o yüzden bırakmaya karar verdim. Sonra da resme başladım. Şimdi de voleybola gideceğim.
Çok çeşitli olmak çok güzel ama.
Hı hı. Ama eğer voleybolda mesela bileğim falan çok ince olduğu için mesela acırsa eğer bir kere denemeye gideceğim. Eğer acırsa dansa ya da jimnastiğe geri döneceğim.
Ama başlangıçta olur böyle şeyler. Önemli olan o kası güçlendirmek değil mi zaten?
Evet. Ama yani ben de aslında biraz korkuyorum mesela bileğimin acımasından. Çünkü benim aslında vücudumda en narin yer bileğim olabilir. Çok narinler. Mesela en ufak bir dokuntuya karşı çok canım acıyor. Mesela burkulduğunda çok acıyabiliyor.
Duru, teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim.
Çok memnun olduk.
Ben de.
Tekrardan bir daha seninle böyle bir program yapmayı çok isteriz.
Ben de.
Seni izleyen arkadaşlarına vermek istediğin, söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Ee, abone olmayı unutmayın.